Eksen kayması mı, öz eksene geçiş mi? Konuşuluyor. Türkiye eksen kayması mı yaşıyor ve yaşatılıyor mu? Yoksa asıl şimdi kendi öz eksenine kavuştu mu? Soruya yanıt noktasında azıcık geriye çekilip resmin dünle bugünkü bütünlüğüne bakarak yanıt vermek lazım. Şöyle ki çok detaya, hadiselerin zincirlemesine girmeden özetle seyri aktarırsak. Sadece Erdoğan'ın Davos zirvesindeki One Minute çıkışına odaklanırsak, bu çıkıştan manda anlayışına sahip malum çevreler hayli ürkmüştü. Vay ki vay naraları atan atanaydı. O günün gazeteleri arşivlerde, atılan manşetler hafızalarda. AK Parti ve Erdoğan İsrail'le, ABD'le, AB ve NATO ile ilişkilerimizi tarumar etti. Artık iflah olmayız, olamayacağız deyip duruldu ve o koca soruyu öne çıkardılar. Türkiye eksen kayması yaşıyor diye. Ne garip ve ucube bir anlayışla ruh hali ki hala da bu düşüncede olanlar olduğu gibi savunan da çok, ısrarcılar. Galiba deve kuşu mantığı ya da hayal alemi içerisinde gözleri ışığa kapatan zihniyet bu olsa gerek. Bunlara göre mandacılık bağımsızlıktır, özgürlük ve hürriyet biat ediciliktir. Onlar ne derse o, Siyonizmin ve emperyalizmin Orta Doğu'daki askeri ve uydu ülkesi olmak bahşedilen en demokratik bir nimetmiş. Müttefikliğin gerekliliği de sözde milli ve yerli olmaktan geçiyormuş. Denir ya, yahu yarım asırdan fazla NATO ülkesi değil miyiz? NATO üyeliği noktasında her denilen yere mevcut zaman dilimi içerisinde koşup onların namı hesabına askerlik yapmadık mı? Peki bizim en sıkışık, en tehdit edici güvenlik noktasında endişelerin ikmale geldiği dönemde NATO yanımızda yer aldı mı? Bilakis karşı durdu. Dahası düşmanlarımıza karşı bizim silahlarımızı kullanamazsınız demediler mi? Hatta milli savunma alanındaki tüm üretimlerimizi durduracaksınız diye ambargo uygulamadılar mı? Hal buyken bir piyade tüfeğinin dahi kullanımını izne bağlayan bir NATO ve müttefik ülkelerin emir komutasıyla kendini idame eden bir ülke bağımsız olabilir mi? Ya da ABD ve AB'nin sömürgesi altında gerek sanayi alanında gerek tarım alanında ve tabii ki yeraltı ve yerüstü zenginliklerin gün ışığına çıkarılmasına yönelik girişimlere atılan prangaların hakim olduğu bir ülkede kendisini istiklalin hanesinde görebilir mi? Yıllarca bu ülkenin gençleri, okumuşu, aydını, düşünürü, akademisyeni emperyalizme karşı dik duruş sergileyerek bağımsız Türkiye diye bedeller ödeyerek haykırmadı mı? Tek parti, şeflik ve dipçik dönemi dışında ki ilk mandacılığın ruhunun enjekte edildiği devir sonrasındaki darbeler silsilesine bir bakalım.
Ülke insanı için istiklal, istikrar ve istikbalin bağımsızlığı ve hürriyetini kendisine şiar edinip yol yürüyen siyasal iktidarlara ki milli iradenin temsiliyetini almış olmalarına rağmen tuzaklar kuruldu, kurgulandı ve bize de tüm bu vesayet üretici manda anlayışı yerli ve milli olarak gösterildi, okutuldu ve yazıldı. Her darbe, her sivil iktidarın alaşağı edilişi millete ve ülke onlarca yıl gerileme devri yaşattı. Bizi dinimizde, dilimizde, ırklarımızla, kültürlerimizle, medeniyet anlayışımızla kırdırdılar. Sen ben kavgasını ırkçılık libası altında çatıştırdılar. Suni hadiseler yaratıp bir deli kuyuya taş attı, 40 akıllı çıkarma uğraşıyla bizleri bağımsızlık ve özgür ülke olma yolundan alıkoydular. Önümüze görmememiz için sürekli maske taktırdılar. Kılık kıyafetle uğraştık. Değerlerimizin yozlaşmasıyla bizi meşgul ettiler. Ne komşu ülkelerle ne de dünyanın bir başka ülkesiyle açılım ve gelişme noktasında yol verdiler. Devlet ve millet olarak bir iğne üretemez hale getirilip durulduk. Dışa bağımlı yaptılar. Kendi var olan sanayilerimizi de siz ne anlarsınız üretimden, sanayiden denilerek kapılarına kilit vuruldu. Biz üretir, size satarız mahkumiyetiyle hegemonya oluşturdular. Hiçbir şekilde milli çıkarlarımıza odaklanamadık, odaklanmamıza izin verilmedi. Yasalarımızı da, mevzuatlarımızı da biz 1000 yıllık geçmişimizi bir tarafa atıp onların himayesi altında dış orijinli patentlerin aklıyla kaleme alıp uyguladık ki hali hazırda Türkiye insanı sadece defin işlemiyle yerli ve milli, gerisi hep ithal. Hal bu kadar bariz ortadayken kim diyebilir ki Türkiye kendi öz ekseninde bulunuyor, milli, yerli ve bağımsız bir ülke. Merhum Özal'ı burada anmak gerekir. O, Türkiye'nin bağımsız ve hürriyeti noktasında dünyaya kapıları açtı. Düne kadar Orta Doğu ülkelerine sırtını çeviren Türkiye'yi her yöne açtı. Ne coğrafik yönde komşu ülkeleriyle, ne Doğu ve ne de Batı'yla, aynı zamanda Uzak Doğu ülkeleriyle, halk deyimiyle dünyayı avucuna alarak o tombişliğiyle Türkiye bir dünya ülkesidir, devletidir diyerek açılımlarda bulundu. Milli çıkarlarımız neyi gerektiriyorsa, ülkenin ve milletin âli menfaati neye meyil ediyorsa biz onu yaparız, onunla hemhal oluruz. İşte bugün AK Parti bu yolda ki 28 Şubat döneminde kesintiye uğramasına rağmen fersah fersah ilerleme kaydediyor ve açık net bir şekilde de haykırıyor. Diyor ki ey NATO, üyeniz ama askerin değiliz. Ey ABD, müttefikiniz ama bilesin ki ne uşağınız ne emir kulunuz. Ey AB, ister bizi AB'ye al, ister alma. Bil ki kapı kulun hiç değiliz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz. Milli çıkarlarımız neyi emrediyor ve istiyorsa biz onun emrindeyiz.
İşte milli savunma alanındaki gelişme. Dün %5 bile olmayan milli üretim bugün %80'lerde. Artık savunma sanayinde söz sahibi olduğumuz gibi kapımıza alım için gelen ülkelerin kuyruğu söz konusu. O memurlarına başbakanların, cumhurbaşkanlarının, bakanların ceket iliklediği IMF sömürgesi de yok. Kendine yetecek ekonomiye sahip, yeraltı ve yerüstü zenginliklere odaklanır hale geldi. Bir taraftan petrol kuyuları, diğer tarafta doğalgaz. Artık karada değil, denizde bile bu işin sondajıyla zenginlikleri gün yüzüne çıkararak hayati ticarete dönüştürüyoruz. Yani düne kadar kendi öz yurdunda garip, öz vatanında paryaydık ama şimdi öyle değiliz. Manda anlayışının hakim olduğu evrelerde bize biçilen rol neydi? Biçilen rol figüranlıktı. Onlar oyunu yazar, çizer ve bize de geride dur denilerek oynatılırdı. Kurdukları masallara, uluslararası kararlara dahil etmek bir yana dışarıdan gözlemci olmamıza bile izin yoktu. Bugün tam aksine rol biçen ülkeyiz. Masayı da kuran biziz, masaya oturması gerekenleri de belirleyen biziz. Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşın masa kurucusu biz değil miyiz? Dünya kıtlıkla boğuşurken tahıl koridorunu oluşturan, güvence altına alan ülke Türkiye. Dile kolay. Böylesi bir değişimin ve dönüşümün ifadesi. Türkiye bugün eksen kayması yaşamıyor. Tam aksine öz benliğiyle özüne dönerek kendi öz eksenine oturmuş yol alıyor. Yoksa yeryüzü ekonomik krizlerle boğuşurken, hala döviz kuru üzerinden operasyonlar çekilmeye çalışılırken, Türkiye toplumsal kazanımlar noktasında her hafta bir ekonomik paket açıklayabilir miydi? Artık gündelik hayata dair sorunları anında çözebiliyor, bireysel taleplere yanıt veriyor. Bakınız, sadece konut projesi kapsamında başvuranların sayısı 8 milyona doğru gidiyor. İlk evimden ilk iş evim ve arsa satışları. Esnafa ve öğrencilere yönelik düzenlemeler, sabit gelirlilerin gelirlerindeki iyileştirmeler, EYT, sözleşmeliye kadro, vergi affı, bankaların kredilerindeki kara listelerin silinmesi, yargıda yeni bir infaz yasası ve anayasa değişikliğine dair toplumsal mütabakatı sağlama adına kolların sıvanması. Tüm bunlar bağımsız ve hür bir iradeye sahip ülke ve ülke yönetimiyle sağlanabilir. Doğrusu bizim hala öz benliğimize ve öz eksenimize ulaşmamızı engelleyen bir faktör var. O da mandacılığın emir eri konumunda hal ve hareket içerisinde olan iktidar muhalifi bazı kesimler ki onları ahali çok iyi biliyor. Nitekim tüm bu yapılanlara giydirilen kılıfa bakarsan ne kadar akıl fakiri olduklarını görebiliyoruz. Ne diyorlar? İktidar bunu oy avcılığı için yapıyor. İyi de siyasiler, siyasi partiler, siyasetçi ne yapması gerekir? Elbette ki icraat yapacak, iş yapacak, vatandaşın beklentilerine yanıt verecek.
Sizin gibi hiçbir şey yapma ama yapana da tukaka de. Seçmeni ikna etmek, ona vaatlerde bulunmak, onun rızasını alabilmen gerekirken sen ne yapıyorsun? Okyanuslar ötesine gidip kapı kulu olmaya adayım diyerek kendine icazet almanın gayreti içerisindesin. Üstadın ifadesiyle keşke ama keşke bir şey olamıyorsan bari kendin ol. Şimdi giriş soruma gelirsek eksen kayması mı yaşıyoruz yoksa öz eksene geçişi mi yaşıyoruz? Sizce? Günün sözü, sütten çıkınca bütün kaşıklar aktır. Önemli olan içinden çıktığı sütü ak bırakabilmeleridir.